Take it, Mustafa! Oh, it's beautiful. Do it again.
Merhaba. Kaju merhaba demek ister misin? <laughs> O zaman benimle Amerika'da bir final haftası geçirin. Final haftası genellikle burada 2 hafta sürüyor ve çok dolu dolu aktivitelerle geçiyor. Onun için çok heyecanlıyım bu vlogu çekmek için. Çarşamba akşamı böyle bir konser vardı. İlk gördüğünüz grup öğrencilerdi okuldan. İkinci gördüğünüz grup da şarkıcısı bir profesördü. Onun için çok komik ve eğlenceliydi. Arkadaşlar, bu nasıl final haftası bilmiyorum. Gerçekten final haftası Amerika'da en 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 sevdiğim hafta. Ve neden olduğunu göreceksiniz. Yarın bir tane sınavım var ve asla başlamadım çalışmaya. Onun için çantamı aldım. Bilgisayarım, defterim bilmem ne. Kahvemi aldım ve çimenlere oturup ders çalışacağım. Sözde biliyorsunuz. Bütün vücudumu güneş kremledim. Çünkü güneşleneceğim aslında. <laughs> Şunu söylemek istiyorum. Şimdi insanları izlerken şunu fark ettim arkadaşlar. Ben eskiden böyle yalnız takılmaktan çok çok daha korkuyordum. Özellikle böyle büyük ve public alanlarda, mesela konser olsun, yok böyle geleyim çimenlikte oturayım, korkardım. Ama mesela dün konsere tek başıma gittim. Ve sonra orada tanıdığım yüzler veya hatta yeni arkadaşlar yaptım. Şaka mı? Şöyle oldu. Tanıdığım mesela yüzler gördüm. Ona gittim, selam verdim. Onların yanında arkadaşlar var. Onlarla tanışıyorum. Ondan sonra birisi geliyor, diyor ki oha küpeni beğendim. Dedim oha adın ne? <laughs> Ve böyle böyle insanlarla tanıştım. Ondan sonra mesela bugün şu an yalnızım. Ve eskiden şey olurdum. Oha herkes arkadaşlarıyla oturuyor. Ben ezik gibi yalnız oturuyorum. Hani herkes şu an bana gülüyor falan filan. Deli miyim ya? Ve şu an etrafa bakıyorum, hani %90 insanlar beraber arkadaşlarıyla takılıyor. Ve hani belki birkaç kişi var benle beraber yalnız takılan. Mesela orada iki tane görüyorum. Bir tane orada. Bir tane. Hani mesela 5 kişi şu an görüyorum. Oha. Oha, çok yakışıklı hoşlandığım bir çocuğu gördüm. Bir dakika. Kendime geliyorum. O da yalnız oturuyor.
Beraber oturalım mı diye sorayım mı? Kafamda anlıyordum. <laughs> Arkadaşlar konuları kapatıyorum çünkü şu an çok dağıldım. Neyse. İşte değiştim. <laughs> Fark ettim ki hani yalnız zaman geçirmek o kadar eğlenceliymiş. Yere yattı, yere yattı. Güneşleniyor, yere yattı şu an. Mesela ben şu an akşamüstü arkadaşlarımla buluşacağım. Dedim ki okey, arkadaşlarımla saat 4'te buluşacağım. Ben ne kadar daha erken gidebilirim ki kendime daha çok zaman geçirebilirim. Onun için saat şu an 12 ve ben saat 12'de geldim. Daha 4 saat var yani. Dedim ki hemen gideyim. Tek başıma yemek yiyeyim. Tek başıma ödevimi yapayım ve tek başıma I'm just gonna vibe. Onun için çıkın dışarı. Tek başınıza konsere gidin. Tek başınıza gidin güneşlenin. Tek başınıza gidin restorana yemek yiyin. Hayat güzel ya. Niye birilerini bekleyeyim yani yaşamak için hayatı? Çok saçma. Kendi kendinize yaşayın. Arkada çocuğu görüyor olabilirsiniz bu arada. Yatıyor şu an, neyse. Ben ödev yapmaya başlamam lazım. Acil saat 1'e geliyor ve hiçbir şey yapmıyorum yani. Ama birkaç dakika güneşi emmek istiyorum. Şakası emmek yani. Emmek. Onun için burada biraz yatacağım. Ve onu izleyeceğim. <laughs> Arkadaşlar deliyim. Deliyim. Bu arada hani bu çocuktan hoşlanmıyorum. Hani yalan söylüyorum aslında. Sadece birkaç kere üst üste karşıma çıktı. Hani üst üste birisini görünce böyle şey oluyorsunuz. Niye hep karşılaşıyoruz? Ve hani birkaç seferden sonra artık sizin gözünüze böyle hani tatlı geliyor, yakışıklı geliyor falan. Hani şu an o durumdayım yani. Hoşlandığım bir çocuk yok yani. <laughs> Allah bana sabır versin. Ama mesela böyle durumlar beni hayatta tutuyor ya. Yani mesela motivasyon veriyor bana. Bilmiyorum, anlıyor musunuz ama. Arkadaşlar Amerikalılar çok yüksek sesle konuşuyor.
Ay, en sevdiğim aktivitelerden birisi bu arada. Yani bütün gün güneşin altında yatabilirim öyle. Ve yanlış hatırlamıyorsam bugün 25 dereceydi. Onun için hava mükemmeldi güneşlenmek için. Ama yüzümde güneş izleri çıkmasından korktuğum için <laughs> yüzüme şapkamı koymayı akıl ediyorum. Güneşlenmeye devam ediyorum. Ama güneş biraz fazla yaktığı için çok da dayanamıyorum. <laughs> Ve maalesef kabullenip ders çalışmaya başlıyorum. Yarın cuma günü ilk final sınavım var. Consumer Behavior diye bir ders alıyorum. Ve çok zor olmasa da biraz ezberlemem gereken terimler vardı. Onun için burada terim ezberleyip bir şeyler yazmaya çalışıyorum. Ve profesör bize yardım olma amacıyla böyle örnek testler bize gönderiyor. Yani burada yaklaşık 15-20 örnek test çözüyorum. Ki yarınki sınavdaki sorulara alışayım.
Kendimi asla görmüyorum ama güneş kremi sürmem lazım. Bu nasıl bir yanma? Bu nasıl? Biliyordum bunun olacağını. Böyle bir şey giymem lazımdı. Oh, nasıl acıyor? Oh.
You know, people want to kill you, and it's the worst gig you ever had. And tests and fucking sports and family and partners and stuff. But like, <laughs> how funny if they came back on.
Bu adamın adını tam olarak nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama Sal Vulcano mu? Sal Vulcano, I don't even know. Ama tanıyan var mı bu adamı bilmiyorum aranızda. Ben çok tanımıyordum. Sadece birkaç TikTok'unu görmüştüm böyle. Adam stand-up komedyeni, bir de aktör galiba. Impractical Jokers diye bir grubun parçası. Kapılar saat 6.30'da açılıyordu ve adam saat 7'de geliyordu. Onun için kapılar saat 7'de kapanıyor normalde. Ve saat 6.30'da açıldığı için kapılar, insanlar saat 5'te sıraya giriyor. Çünkü hani biletler olmadığı için sırayla içeri giriyorsun. Yani neyse, ondan sonra ben saat 7'de tiyatroya gidecektim. Dedim ki zaten adamı tanımıyorum, gerek yok gitmeye. Arkadaşlar son saniye tam tiyatroya gireceğim. Dedim ki lan bir dakika bir deneyeyim ne olacak gibi bakacağım kapı kapalı mı? Çünkü saat 7'yi 15 geçiyordu. Dedim ki bir dakika daha zamanım var. Bir bakayım kapılar kapanmış mı? Zaten 15 dakika geçmiş. Büyük ihtimalle kapılar kapandı. Ben giremeyeceğim. Arkadaşlar saat 19:15 geçiyor. Dışarıda bir kadın var. Dedim ki kapıları kapattınız mı? Kadın dedi ki galiba girebilirsin, git bir bak. Arkadaşlar ben koştura koştura bir gittim. Arkadaşlar en son ben girdim. Kapıda 5 kişi daha vardı böyle son dakika girmeye çalışan. En son ben girdim. Benden sonra kapıyı kapattılar. Ve gerçekten iyi ki gitmişim çünkü adam komikti yani. Ama böyle hani adam stand-up yapmadı bu arada. Sadece böyle interview gibiydi. Ne kadar hani adamı tanımasam da iyi ki gitmişim yani. Ünlü görmüş oldum. <laughs> Ve asıl olayı söylüyorum. Ben tam kapıya girerken Merve ile FaceTime yapıyordum. Ve kapıda bir tane kız bana böyle baktı Türkçe konuştuğumu görünce. Hemen böyle arkasına döndü. Sanki Türkçe anlıyormuş gibi bir şey dedim. Sen Türk müsün? Dedi hayır, Albanyalıyım. Albanya mı? Hemen translate ediyorum. Albanian. Albanian Türkçesi ne? Arnavut, pardon. Albanyalı demem yok mu? <laughs> Ve şu an kızla besties biliyorsunuz. Kızı çok seviyorum. Yani iyi ki gitmişim çünkü birincisi adamı gördüm ama ikincisi yeni bir arkadaş yaptım. Çok güzel. Ay! Evet, yeni bir güne uyandık. İlkbahar havası gerçekten çok şaşırtıyor beni. Hava soğuk zannettim çünkü bulutluya benziyordu. Onun için üstüme ceket attım ama çok sıcaktı. Sonra çıkarıyorum zaten. Neyse, cuma günlerini seviyorum. Cuma ve salı günleri benim için çok dolu geçiyor. Çünkü saat 10'dan 2.30'a kadar derslerim var full arda arda. Onun için sırf koşturuyorum. Ama nedense bu sabah çok hızlı hazırlandım. Normalde saat 9'u 55 geçe çıkıyorum, derse koşturuyorum. Ama <laughs> bu sabah 9'u 20 geçe hazırdım. Ve dedim ki bu kadar zamanım varken bir yemek yiyeyim bari, bir kahvaltı edeyim. Kahvaltıdan sonra da ceketimi bütün gün evde taşımak istemedim açıkçası. Onun için eve geri döndüm ceketimi bırakmak için.
Su şişemi unuttum. Şimdi fark ettim. Elim boş. İnanamıyorum su şişemi unuttuğuma. <laughs> Umarım hiçbir şey olmaz. Kim olacak ki değil mi?
Yerinde duruyordu. Şu an tuvaletteyim biliyorsunuz. Tuvaletin manzarası. Herkes dışarıda. Şimdi sınavdan çıktım. Sınav iyi geçti. Tahminim 90 veya 95 civarı bir şey alacağım yani. Sadece bir soruda emin değilim. Şimdi
Ne diyecektim? Şimdi biraz zamanım var. Konuşamadım, söyleyemedim. Tur görevlisi olduğum için şu an tur vereceğim. Ama sonra koşun.
Şu ana kadar verdiğim en kötü turu verdikten sonra eve geçiyorum. Saçıma biraz çeki düzen verip okuldaki karnavala gidiyoruz. Karnaval okulun böyle dışarıda olan otoparkında yapılıyor. Bir sürü böyle balon, ne deniyor ya? Balon oyunlar mı getiriyor? Ne artık anladınız, gördünüz zaten. Hiçbirine katılmıyorum. Çünkü tek istediğim şey, arkadaşlarımla gittim. Tek istediğim şey dondurmaydı. Arkadaşlar bir kıçı kırık dondurma <laughs> için bir saat sırada bekledik. Ve ya gerçekten çalışana çok üzüldüm bu arada. Ona bir şey demeyeceğim çünkü tek başınaydı. Yani bizim okulun hatası. Başka bir çözüm bulun. Ne bileyim 2-3 tane dondurma arabası getirin. Bir tane getirmişler. Ama dondurmayı aldıktan sonra hemen arkadaşlarımızla tiyatro izlemeye gittik. Ve tiyatro çok komikti. D&D oyununu biliyor musunuz? Dungeons and Dragons. Dungeons ve Dragons'la ilgili bir tiyatro yazmışlardı. Ve gerçekten çok güzeldi. Hatta tiyatroda oynayan kişilerin anne babası bile falan gelmişti yani. Çok tatlıydı. Tiyatro bittikten sonra süt aldım çünkü cereal yiyecektim. Acıkmıştım artık akşam akşam. Dedim ki bari bir şey atıştırayım. Arkadaşlarım beni partiye davet etmişti. Ona gitmek istiyordum. Dedim aç karnına gitmeyeyim herhalde lütfen. Cereal'ı yedikten sonra da hazırlanıp çıkıyorum.
Normalde bunu giyinecektim daha casual olayım diye ama I think fuck that. Sadece sorun şu ki bunun omuzları vatkalı olduğu için hani böyle biraz ciddi duruyor. All day, all night. Neyse ya, zaten makyajım yok. Sadece bir maskaram var ya. Bence şıklığım makyajımın olmamasıyla it's a vibe. Anladınız mı? Yani balance burada görüyorsunuz. Yani bayağı dengeli bence oldu. Onun için I think I'm good. Yeah, let's go.
But in a way that doesn't dispel, so it causes an exceptional amount of pain. Because maybe it doesn't happen.
I like that you're explaining it better than I would. Oh my god.
Yeah.
Couldn't change my mind, I was halfway there.
Kız bana dedi ki sen bir Greek goddess olsaydın Athena olurdun. Ya çok güzel bir iltifat. Bence. <laughs> Galiba. <laughs> The girl is in the group chat?
Dating.
Wait, he's dating?
He just brought his friend to college and for his friend roller coaster group chat. And apparently that was I guess it like, I don't know.
I think they're making a big...
Hey.
But did you get to know like...
Added.
Yeah.
And now he just needs to be removed. I just.
<laughs> Saçımı böyle yaptım. Gerçi saçım umurumda değil. Belki açarım, belki açmam. Büyük ihtimalle açmayacağım ama rahat olmaya çalışıyorum. Üstümde böyle sinir olduğum şey hiçbir cebim yok üstümde. Ne hırkamda ne pantolonumda. Zaten çanta götürmek yasak. Anahtar ve dudak nemlendiricim. Şaka gibi. Elimle taşıyacağım böyle. Neyse sıkıntı yok. Bu kadar. Başka bir şey unuttum bilmiyorum neden. Sadece böyle çıktım. Şaka gibi.
To this side, this kind of this side we are drink.
What the fuck? Wow!
Run down the driveway just to see your face. In your head, zombie, zombie. I'm gonna keep on dancing as the pink ponies up.
1, 2, 3, 4, she's coming up to my door.
It's boredom on my chest as I press.
If you wanna give me love, I can give you love. Isn't it so good? Fordham, make some noise!
It don't get better than this.
If you're here with your girlies tonight, give them a little hug right now. Give them a little love. We like to play this at every show and just, you know, it's a song we can all sing together and be as one. So, everyone please put your right hand on your heart. Here we go.
For the national anthem.
My name is Ed Sheeran, everybody. Thank you. Oh, we about to have fun in here, yeah. We are Maroon 5, and we are just so happy to be here. Thank you so much for having us. I will say, ooh, I see a Maine flag over there. Yes, ma'am. I've been told I'm not allowed to curse tonight, which is totally fine, which is totally fine. I'm just warning you, if I look like I'm hyper-focused on one thing the whole time, it's that, okay? Daddy don't need a fine today, okay? One second, divas, we're having technical difficulties. It's for the Pope.
She is amazing. We are Charli XCX. Thank you so much for having us. Now you're changing and moving. I'll take my ass to Fordham, 'cause I don't think you love me anymore. Yeah, I see you. <laughs> Thank you guys again. We are Imagine Dragons, and we are so happy to be here. And make some noise for Laundry Day. I love those little boys. Hey! Yeah! Thinking about you. RC on guitar right here. We have Queen Jaren on the throne. And we have Mr. Camden on keys and bass right here. Yes, ma'am. And we are Maroon 5. Thank you so much. You guys got some fun divas here. All right, I do think it's time to have fun now. No more sad song. She got. Yeah, Fordham. Yeah. Where's the diva call? Where my divas at tonight? You got your boots on or what? Well, that feeling's coming around. Please don't go falling in love. Makes my head hurt. Run through the grapevine. She can be a diva. Cold like Minnesota, hotter than a fever. Everybody! Oh, shoot. Wow. All right. I don't know if we can top that. Have a good night, everyone. Thank you so much.
Oh shit. Don't tell your mother that she did nothing wrong. 'Cause you seem happier ever since I've been gone.
Ay arkadaşlar, konser çok güzeldi. Ben normalde Role Model bilmiyordum. Hatta sadece bir tane şarkısını TikTok'ta duymuştum, o kadar. Laundry Day'i de bilmiyordum. Onlara da bayıldım. Onların da artık şarkılarını dinlemeye başladım. Ama gerçekten özellikle Role Model o kadar karizmatik bir adamdı ki insanları böyle fanına çeviriyor. <laughs> Ve bence onun için böyle üniversiteden üniversiteye geziyor. Çünkü bu sayede yeni dinleyici kazanıyor. Ama gerçekten konser çok güzeldi ve hani etrafta da böyle dondurma, içecek falan filan vardı. Dondurma yerken bildiğiniz konser dinliyordum. Yani gerçekten çok eğlendim. Ve bugün de bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Final haftamı böyle partlara ayırdım. Onun için bir dahaki videoda görüşürüz. Bir dahaki videoda da part 2'yi göreceksiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.